Merhabalar arkadaşlar. Bugün yine Kınalıada'dayız. Ve çay eşliğinde Kınalıada'nın güzel manzarasını yaşıyoruz. Artık yazın da bildiğiniz üzere son günleri değerlendirmek istedik, teşekkür ettik. Ve tabii ki sizsiz olmaz. Sizi de aramızda bu şekilde görebilmek için videoyu buradan çekiyorum, paylaşıyorum. Bildiğiniz üzere 2 hafta önce tartışma dizisine başlamıştık. Şimdi ondan devam ediyoruz. Kadınlar ve erkekler tartışmaları bilinçaltı olarak nasıl başlatırlar? Yani tartışmayı kimse sevmez bildiğiniz üzere. Ama bilinçaltı olarak tartışmalar işte ne tetikliyor, neden sonra başlıyor ve işte yetiştirme tarzı ve cinsiyet farklılıklarına göre işte tartışmaları başlatan şeyler nedir? Kısaca bu hafta bunlardan bahsedeceğim size. Şimdi öncelikle şunu söylemekte fayda var. İşte yetiştirilme tarzı ve cinsiyet farklılıklarına göre tartışmaları başlatan başlı başına iki neden var. İki büyük neden var. Bunu söylemekte fayda var. Kadın erkeğin onu yeterince dinlemediğini ve duygularına önem vermediğini düşünürse tartışmayı başlatır. Yani önemsenmemek, işte kadınların derdi özellikle bizim toplumumuzda biliyorsunuz yıllardır, yüzyıllardır işte kadın işte zayıf görülen, itilip kakılan bir canlı türü olarak görüldüğünü herkes biliyor. Tabii ki artık öyle değil. Artık her mevkide, her güzel yerlerde kadına rastlamak mümkün. Ama bu düşünce fikri hala bir kesimde var. O nedenle kadın erkeğin onu önemsemesini ister, onu dinlemesini ister. Yani katılmasa bile dinlemesini ister. Fikrine katılmasa da dinlemesini ister. Ha, hiçbir şey de bulunmak zorunda değildir erkek. Yani ona işte bir çözüm üretmesi gerekmez. Erkekler öyle zanneder. Kadınlar şikayet ettikleri zaman erkekler bir çözüm bulmasını istediğini düşünürler. Hayır, bir çözüm istediğinden anlatma. Sadece dertleşmektedir. Dinlenmek ve fikrine önem verildiğini görmek ister kadın. Şimdi de erkek açısından bakalım. Erkek kadının kendisini olduğu gibi kabul etmesini ister. Yani işte kendi davranışlarını onaylamasını, olduğu gibi kabul görmek. Çünkü çocukluğunda da annesi onu o şekilde onaylamıştır, olduğu gibi kabul etmiştir. Aynı şeyi eşinden de bekler. Olduğu gibi kabul edilmek ister, olduğu gibi onaylanmak ister. Yani eleştiriden en çok dediğimiz gibi erkekler hoşlanmazlar.
Peki, şimdi bir de bunu inceleyelim. Erkekler tartışmaları, yani zaten bu haftanın konusu bu, bilinçaltı olarak nasıl başlatırlar? Erkekler dedik eleştiriden hiç hoşlanmazlar. Kadınlar ise eşini onaylama konusunda eksik olduklarını ve erkeklerin bu onaylanma konusuna çok önem verdiklerini bilmezler. Fark etmezler. Yani erkekleri zaten üstün görürler. Onun işte evin temelidir, zaten üstündür. Ayrıca kadını tarafından onaylanma beklediğini düşünmezler. İçinden onaylasa dahi bunu işte davranışlarıyla, sözleriyle erkeğine belli etmeyebilirler. Ve ne yaparlar? İşte herhangi bir şeyi eleştirdiği zaman erkek kendisinin eleştirildiğini düşünür. Kendisinin yetersiz olduğunu düşünür. Hemen hemen her ilişkinin başında ama hani bu yönden adil değildir ilişkiler. Erkek kadının prensi ve kralıdır ilk tanışma zamanında. Çünkü artık onu kadın işte oturtacak yer bulamaz, hayrandır, çok beğenmiştir, çok seviyordur. Ama tabii ki zamanla bu hani biraz da evlilikten sonra asıl evlilikler ondan biraz ilişkiler için ilk günkü gibi tutulması gereken bir kurumdur diyoruz ya. İşte bu yeknesak hale geldiğinde o ilk heyecanlar kaybolduğunda eşini oturduğu tahtından farkında olmadan indirir. Bu da erkeğin hoşuna gitmez. Şimdi halbuki erkeğin her davranışı tabii ki onaylanmayabilir. Yani illa her şeyini, işte hani buna kaba tabir yalakalık diyoruz erkeğinize. Tabii ki kadının yalaka olmaması gerekir ama onun kişiliğini onaylamıyormuş gibi davranmak ilişkiyi zora sokar. Yani işte belki o anki davranışı onaylamıyorsunuzdur ama bunu kişiliğiyle özdeşleştirmeniz, onu kusurlu duruma düşürmeniz erkeği çok rahatsız eder. Artık beğenilmediğini, hatta reddedildiğini hisseden erkek ilişkisine dair inancını ne yapar? Kaybeder. Ve en iyi ihtimalle durumun düzelmesi için tartışır. Arkadaşlar bakın, tartışma, evet tartışmayla ilgili dizimiz ama biz tartışma hiç olmasın demiyoruz danışmanlar. Tartışma olacak ki bir orta yola bulunsun. Ama tartışmalar ileri düzeye gidip de kavgalara ve ayrılıklara, hatta suskunluk dönemine girilmemeli diyoruz. Yani işte tartışma, anlaşmamazlık durumunda tartışma kurtarıcıdır. Tartışarak bir orta yol bulunabilir. Ama işte erkek reddedildiğini, beğenilmediğini düşündüğü zaman istenmeyen durum eğer susarsa, ve ilişkisi için verdiği çabayı, uğraşıyı terk ederse işte o zaman ilişkiler bitme noktasına gelir. Şimdi eşi onaylamak, davranışlarını, dış görünüşün altındaki sevgiyi, iyiliği, güzel özellikleri bulup çıkarmaktır arkadaşlar. Kusur aramak değil. Eşi onaylamak, onun her davranışı üzerinde durmayıp işte dış görünüşünün altındaki güzel huylarını, karakterini, güzel özelliklerini bulup çıkardığınız zaman o zaman sevgi ve ilişkiler devam etmektedir. Örneğin bir örnek verelim isterseniz daha iyi anlayacaksınız. Erkek eve geç kalmıştır. Kadın erkeği çok merak etmiştir. Erkek eve geldiğinde kadın nasıl bu kadar gecikebilirsin der. Niçin aramadın beni der. Arayamamıştır erkek onu. Niçin beni aramadın, haber vermedin? Sen beni hiç düşünmüyor musun der erkeğine kadın. İşte bu gibi işte hiç istemediğimiz sen dili suçlayıcıdır biliyorsunuz sen dili. Sen dili cümleleri kurduğu zaman erkek kadının bu cümlelerini saldırı cümleleri olarak algılar. Sen ben dili paylaşımımda da bahsetmiştim. Sen şunu niye yaptın, sen bunu niye böyle yapıyorsun dediği zaman bu bir saldırıdır. Karşı tarafı savunmaya geçirir ve kavgalar bu şekilde başlar. Ama bunun yerine ya hayatım gecikti, ben seni çok merak ettim, çok üzüldüm dese, ben dili kullansa erkek de o zaman işbirliğine yanaşacaktır. Bu bir savunma amaçlı kavgaya dönüşür, tartışmaya dönüşür, sonra da kavgaya dönüşür. Peki, kadınlar tartışmaları bilinçaltı olarak nasıl başlatırlar? Kadın bir kaygısını eşine açar. Bir kaygısından bahseder eşine. Erkek de boş ver ya, takma kafana der. Çünkü erkek erkeğe de konuştuğu zaman eğer bir erkek diğer erkeğe ya boş ver takma kafana dediği zaman diğer erkek arkadaşını rahatlatabilir. Bundan hoşlanabilir ya işte yani derinliğine inmeden boş ver takma kafana. Fakat kadın ne düşünür biliyor musunuz? Önemsenmediğini, değer verilmediğini, öyle üstünkörü olayı kapasın diye erkeğinin konuştuğunu düşünür ve ne olur? Neticede mutsuz olur. İşte bu kadın erkek fıtratı farklılığı diyoruz ya, burada ortaya çıkar. Yani erkek erkeğe yapılan bu masum konuşma kadın için mutsuzluk aracı olur. Erkek kadının üzüldüğünü görüp Anlamasa bile niye üzüldüğünü, yani tamam ben ona takma kafana dedim, niye üzülüyor hala? Ne yapar? İşte üzülmemesi gerektiğini söyler. Ya niye üzülüyorsun? Tamam, niye bu kadar uzatıyorsun? Üzülme. Gene kadın anlaşılmadığını, kendisine çaba gösterilmediğini düşünüp ne olur mutsuzluğu devam eder. Şimdi erkeklerin burada bilmesi gereken şudur. Kadın üzüldüğünde onaylanmaya ihtiyacı yoktur arkadaşlar, kendisi gibi. Yani erkeğin onaylanmaya ihtiyacı vardır ya. Kadın orada onaylanmaya ihtiyacı yoktur. Sabırla dinlenmeye ihtiyacı vardır. Kadınların çok fazla dinlenmeye ihtiyaçları vardır. Erkeğin anlaması gereken husus budur. Yani sevdiği kadını mutlaka sabırla dinlemelidir ve dinleme sonrasında üzüntü nedenlerinin onaylanmasına da kadının ihtiyacı vardır. Yani ona uygun gelmeyebilir, birisiyle tartışmıştır, işte diyelim ki çocukların okuluna gitmiştir, okulda işte öğretmenle, yöneticiyle tartışmıştır. Onu dinler ve neticede yanlarında olmayan yöneticiye onay vermesi erkeğe bir şey kazandırmaz. Burada politika yapmak zorundadır. Haklısın hayatım, tamam ne yapmamız gerekiyorsa onu yapalım deyip onu onaylaması önemlidir. Şimdi gene bu tartışmalarla ilgili 3 örnek hazırladım size. Onları hızlı bir şekilde söyleyeyim. Birinci örnekte erkek eve geç geldiğinde kadın neden bu kadar geciktin der demiştik ya. İşte erkek bu soruyu geç kalman için hiçbir nedenin yoktu olarak algılar. İşte trafik çok yoğundu, her gün aynı saatte gelmemi bekleyemezsin diye çıkış yapar. Kadın, ha anladım, işim ve diğer şeyler benden daha önemli, onu mu kastediyorsun? Çünkü burada işte beni suçlayamazsın, beni aynı saatte bekleyemezsin derken sen dili kullanmıştır erkek ve kadın tamam anladım, senin işin benden daha önemli ve onlara benden daha çok önem veriyorsun deyip tartışma başlar. Bu tartışmanın bir örneği. Bir örneğimiz daha var, iki örnek daha var aslında. İkinci örneğimizde erkek yapması gerektiği bir sorumluluğu unutur. Kadın yine nokta nokta şunu unuttun der. Bunu senden zaten beklemek yanlıştı. Bakın gene sen dili var. Erkek ha beceriksizsin, ilişkinin sen zayıf halkasısın diye anlar kadının konuşmasını.
Yine de şunu yapabilir, tartışma çıkmasın diye işte erkek ne der? Aklımdan çıkmış, önemli değil, sonra yaparım der. Kadın, ha, gereksiz bir şey istedim öyle mi der. Yani işte aklımdan çıkmış, ne önemi var deyince erkek, tamam ben senden gereksiz şeyler istiyorum. Senden istediklerimi angarya olarak kabul ediyorsun diye tartışma uzar. Üçüncü örnekte kadın bir konuşmada haksız çıkarıldığını hisseder. Yani bir konuşma olmuş ve o konuşmada kadın haksız olarak ona davranıldığını hisseder. Bunu bana nasıl söyleyebildin der. Yani diyor ki beni nasıl haksız çıkardın, nasıl söylüyor? Erkek ben bu ilişkiye her şeyimi verdim, beni beğenmiyorsun diye algılar. Yani kadının itirazı sadece oradaki haksız çıkmayla ilgilidir. Erkek bunu bana nasıl söyleyebildiğinden ben işte bu ilişki için çok şey yapıyorum ama işte değerimi anlamıyorsun, beni beğenmiyorsun diye algılar. Doğru düşünmüyorsun der karısına. Kadın da ha doğru, evet ben akıllı değilim, düşünemiyorum, iyi algılayamıyorum diye anlar. Benden daha akıllı olduğunu mu düşünüyorsun? Beni beğenmiyor musun diye tartışma ne olur? Uzar gider. Yani buradaki çıkaracağımız özet şu: biz sen dili yerine ben dilini tercih etmeliyiz ya da yalnızca belki de dinlememiz daha doğru olacak. Önümüzdeki hafta çift arasında fikir ayrılıkları varsa tartışma başlamadan, kavgalar başlamadan her iki tarafta nasıl bunlarla başa çıkabilir? Bunlarla ilgili paylaşımım olacak. Sizi sevdiğimi biliyorsunuz. Kınalıada'dan selam ve sevgiler efendim.